Eylem yalnızca hareket değildir. O, düşüncenin, inancın ve vicdanın dışa taşan ruhudur. Eylem, niyetin aynasıdır. Boş niyetler eyleme dönüşmediğinde yok olur. Hakikatle uyumlu niyetler eylemle kalıcı hale gelir. Ama yalanın, sahtekârlığın, ayrımcılığın sıradanlaştığı toplumlarda doğruyu bulmak ve dürüst kalmak çok daha zordur. İşte bu noktada hakikatle uyumlu eylem sadece bireysel bir tercih değil, aynı zamanda bir direniş, bir mücadele olur. Eylem hem bireysel hem toplumsal bir ayna gibidir. Ve çürümüş toplumlarda bile doğruda sebat eden insan geleceğe temiz bir iz bırakır. Yazının tamamı eylem, niyetin aynası mı, direnişin adı mı? Kritik Sorular Serisi Yazı sıfır dört. Okumak için link açıklamada, profilde.